Bence güzel bir şey. Plaka versinler bence. Çünkü plakayı versinler de. Çünkü sürekli plakalı olduğu zaman e, tutamıyoruz. Polis de tutamıyor. Hem devlete daha iyi olur hem bize daha iyi olur. Birisini çarptığı zaman böyleyse hemen polis yakalar onu. Çünkü bildiğiniz gibi en çok Türk olan burası. Hepsi Türkçe biliyor, Arapça bilmiyor. Diyelim Suriye bir arabası beni çarptı diyelim. Plakasını alamam ki. Suriye plakası ben okuma, okumayı bilmiyorum Arapçayı. Ama Türk plakası olduğu zaman hemen okuyabiliyoruz. Okuduğumuz zaman hemen emniyete veriyoruz. Amirlerimiz hemen tutuyor, yazısını veriyor. İyi bir şeydir, yanlış bir şey değildir.
Suriyeli araçlara Türk plakası verilmesi tamamen hükümetin işine yarayan bir durumdur. Hükümet iç güvenlik paketi adı altında insanlara şiddet uygulamaya yönelik girişimler gerçekleştiriyor. Ama şunu toplum da biliyor. Tamamen bu bir oyundur, komplodur. Her şeyden ziyadesi siz bunu topluma kullanacağınıza ilk önce toplumu korumaya yönelik eylemler gerçekleştirin. Toplumu korumaya yönelik paketler kullanın. İlk etapta şunu demek isterim. İkincisi, ne iç ne dış güvenliğimiz hiçbir şekilde garanti altında değildir. Her an her şey olabilir diye düşünülüyor. Benim bakış açım şu yönde.
Ben hiç doğru bulmuyorum. Yani şimdi bu kadar zaten Türkiye'nin e, ekonomi durumu fazlayken bize bunların gelişi bize buraya yük oldu.
Vallahi hiç benimsemiyorum, doğru bulmuyorum.
Yani burada eğer Türk vatandaşı olmalarını istiyorlarsa zaten ki bunu yapıyorlar. Türk vatandaşı olarak onları burada görmek istiyorlar. Yani biz de bir Hatay halkı olarak yani bundan rahatsızız yani. Biz karşıyız yani, istemiyoruz böyle bir şeyi.
Bence doğru yapıldığını düşünmüyorum. Çünkü onlara verilen hakların biz Türk vatandaşı olarak bize verildiğini tahmin etmiyorum. Yani bize çok haksızlık yapılıyor bir Türk vatandaşı olarak, onlara bizden daha fazla e, seçenekler sunuyor. Ve biz hani onlar atılsın ya da dışarıda bırakılsın ya da ne bileyim hani bir kenara bırakılsın demiyoruz. Ama en azından yani bu kadar haksızlık olmaması lazım. Örnek olarak bir hastaneye gidiyoruz. Hastanede aynı seçeneklere sahip değiliz. Örneğin biz vergimizi ya da Bağkur'umuzu yatırmadığımız zaman bizi tedavi etmiyorlar. Ama Suriyeliler istediği gibi cerit atıyor. Biz de buna karşıyız yani. En azından bir yani nasıl diyeyim yani en azından daha bir özentiyle bize davranılması lazım. Ya da en azından birinci sınıf olarak bizi daha öncelikli göstermeleri lazım.
Bence yanlış olduğuna inanıyorum. Ee, uyum sorununda problemlerin çıkabileceği kanısındayım. Bugün buradalar, yarın Suriye'deler.
Ee, burada bir olumsuzluk gerçekleştirdikleri takdirde hemen Suriye tarafına geçebiliyorlar. Yani iyi düşünülmesi, altyapısı tam olarak hazırlanması gerektiği kanısındayım.
Yani memlekette böyle Suriye plakasıyla dolaşacaklarına, kaza yapıldığında, bir insanı çarptığında o plakanı e, tanımayacaksak artık Türk plakasını versinler de şey yapsınlar.
Şu an çok kötü düşünüyorum ve çok korkuyoruz. Çünkü Hatay'da artık ne ekmeğimiz kaldı ne bir şeyimiz kaldı ve savaştan korkuyoruz bir. İkincisi bu uçaklar ne yapıyorlar? Bu silah taşıması ne? Yani bize de yazık. Gelen çocuklara yazık. Biz tamam düşünmüyoruz kendimizi. Ama bu çocuklara çok yazık olacak. Hepimiz burada kardeşiz, aynı kanız. Alevi, Sünni hiçbir zaman bizde ayrım olmadı. Şu ana kadar o kadar oturan oldu. Hiçbir zaman ayrımcılık olmadı. Bu beş seneden şimdiye kadar bayağı ayrımcılık oldu ve herkes yan birbirine bakmaya başladı ve korkuyoruz. Çocuklarımızın dışarıya çıkarmasından korkuyoruz ilk başta. Ve Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen, lütfen halkımızı bölmesinler. Yeter artık diyoruz. Buna çok karşıyız. Savaş istemiyoruz biz. Hepimiz kardeşiz.
Bence Suriyelilere Türk plakası verilmemeli. Benim görüşüme göre.
Neden?
Ya zaten o adamlar Türk değil ki. Gelip burayı işgal ettiler. Bizim insanımız işsiz, güçsüz. Suriye halkına iş güç, aylık e, veriliyor, dağıtılıyor. Bizim insanlarımız açken onları doyurmak yanlış bir şey.
Şimdi e, kendi ülkelerinde bir problem yaşıyor olabilirler. Biz yardım ediyoruz, onları kendi aramıza alıyoruz ama bu kadar çok Türkleşmeleri de doğru değil. Yani bu hükümet ilk önce kendi insanlarına, e, kendi vatandaşlarına özveride bulunmalı ki biz daha sağlam bir ülke olalım. Ondan sonra Suriye'si mi gelir? O yani bu çok saçma bir konu bence ben.
Ben buna karşıyım. Yani fikir, fikrim Suriyelilerin burada bu kadar barınmasını istemiyorum. Karşıyım yani.
Şimdi plakaların olması e, bence bizim e, ülkemiz için avantajı. Neden diyeceğim? E, insanlar onun içinde her şeyi taşıyor olabilir. Dolayısıyla e, bizim için bir tehlike de arz ediyor olabilir. Yani bu tehlikenin de giderilmesi için e, onların da bir kayıt altında olması açısından bence iyi bir e, şey, yani iyi bir ilerleme diye düşünüyorum.
Yani Suriyelilere Türk plakası verilmesi konusundaki görüşüm benim. Yani polisler ceza yazamıyor. Araçların kimin olduğu belli olmuyor. Böyle bence daha iyi oldu. En azından kimin olduğu belli oldu. Yani bir ceza yazılması konusunda bir suç işlendiği zaman adam birine çarpıp kaçsa bulunamaz. Ama bu şekilde kimin olduğu, kimin adına kayıtlı olduğu belli oluyor. Bence daha güzel oldu yani.